Formasyon başka.
Aldık aldık arabada duruyor.
Siz bayan ne yapıyorsunuz?
Bak bunlar da altın şeyler akar. Bak bunların içine altın yaptılar.
Toprağım.
Şunu bir senin buzu atabilir misin?
Oraya açacağız, elleme. Senin şey açılmış mı?
Toprağın hemen buldu.
He?
Toprağın hemen buldu diyor.
E, toprağın gazı dün öyle gol gibi şeyler oradan çıkar toprağın.
Hemen iz peşinde buldum.
He.
Ellemiyorum, ellemiyorum.
Arif.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun? Hı?
Yerdekileri alıyor.
Alın. Yani orada, orada istediğiniz kırıntıyı alabilirsiniz.
Açmıyoruz yani. Açmadı, açma dedin, açmıyor.
Adam kırıntıları zaten birçoğu gelecek zaten.
Kırıntıları alacağız. Ben şimdi bak bir tane sana
Bak şimdi size şunu söylüyorum. Tamam mı? Yani buradan yani şu gördüğünüz şu gördüğünüz alan içerisinden şu kadar da bulabilirsiniz. Şu kadar da bulabilirsiniz. Tamam mı?
Hiç de bulamayabilirsiniz.
Hiç de bulamayabilirsiniz.
Hiç de bulmayabilirsiniz.
Ama ee,
çok da bulabilirsin.
yani şu telefonu şuraya koyalım. Çünkü ben üstünde oturuyorum. Heh.
Gençler günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Bol şans bakalım.
Şimdi arkadaşlar burayı açacağız.
Şerren bakıyor.
Niye burayı açacağız? Ben dün burayı gazdım gazdım. Artık akşam olunca kapatıyorum üstünü. İnşallah daha arkası gelir yani.
Kimse çeken yok.
Tamam mı? Şimdi burayı muhtar <laughs> geçen gün yanımdan geçiyor. Selamünaleyküm, aleykümselam. Ne yapıyorsunuz? Taş kazıyoruz. İyi güzel. Muhtar dedim, senin bildiğin yer varsa oraya gidelim ya dedim. Vardı dedi. O dedi bende kalsın dedi.
Abi muhtardan bu işe alıştırıyorsun.
He?
Bıraktığım yer. Daha o kayanın kenarında var. Alır ne diyor?
Bak adaş da vardı. Vardı dedi. Bende kalsın dedi.
Yarım kaldı öyle mi?
Ya şu kayanın kenarlarında kılıçlar var.
Dün yine buradan geçiyor.
Oraya doğru da devam ediyor.
Arkadaşlar burayı çekeceğiz biraz, tamam mı? Çünkü buraya derine ineceğiz.
Şenol abi getirdin mi? Bak şu kırıntıları da al abi.
Heh.
Evet, küme kuvars arkadaşlar.
Şunu dur.
Bugün kadro
Hem bakıyorsun.
Şunu şunu.
Şampiyonlar Ligi gibi.
Şunu şunu şöyle kenara atalım.
İstanbul'dan, Marmaris'ten, Manisa'dan, Nazilli'den
Bak şuraya atalım.
birçok üstadımızla birlikteyiz.
İsa Çap abimin dün gelip de buradan çıkardığı bu güzel kuvarsları şimdi sizle paylaşalım. Biz de bulmuş olduğumuz bir tane büyük damarımız var. Şu an onun ön açım çalışması yapılıyor.
Vallahi Arif.
Taşlar evet çıkmaya başladı mı?
Başladı başladı.
Başladı.
Karından çıkıyor abi.
Sen çekimini yapa ulaş, ben şunları yerine iade edip geleyim.
Bir de çek burası şey. Toprak mı? Çapalın ya, çapalın çekmeyin.
İsa abi.
Efendim?
Yer İsa.
Poşet yok mu?
Abi arabanın arkasında poşet dolu bak.
Bırakıyorum emanetleri.
Benim araba açık al.
Abi Şenol abi ver sen ben çekeyim, sen poşetleri getir abi. Kırıntılarını da alalım abi.
Abi kırıntı çok, ben size elden veremem.
Öyle değil ya adam.
Öyle kırıntılar <laughs> harcasınız.
Hayır adam şey yapıyor mu ki?
At şuraya at. Buradan alırım bunu bak. Ben buraya dün buraya at at dedim. Hanım bak benim bunları almadı bak. Görüyor musun? Burada çok. Al. Her taraf kırıntı. Her taraf. Şu çantayı şuradan alabileceğiniz mi?
Abi yengeyi alıştırdın.
Kirlenmesin.
Yenge dahil artık bu taşları beğenmiyor mu?
Yok.
Evet.
Hanım beğenmiyor bak abi. Bunları almıyor bak benim hanım.
<laughs> Ha, bunlar da tamam.
Ben istemem. Bak bunları almıyor benim hanım.
Çıraklıktan direkt profesyonelliğe geçiş yapmış yengem. O yüzden beğenmemiş demek ki. Onlar da alınacak gibi değil zaten. Evet açalım, birazdan çıkarırken devam edeceğiz. Evet abi. Bu adamları bugün durduramayız biz bunları. Evet, yerden de parçalar. Arkadaş çok güzel bir bölgeye geldik. Bakayım çıkarma dedim, hemen çıkarmışsın ya.
Abi durulmuyor.
Durulmuyor. <laughs> Güzel güzel.
Çıkar parçalar böyle işte bak. Yok bunlar biraz daha farklı yalnız ha.
Enfes. Evet. Senin senin ee, bahsettiğin olay gibi değil bu.
Dumanlısı çok farklı. Al al. Değil burası öyle değil ya.
Burası öyle değil. Burası çok güzel bir bölgeymiş.
Bakayım hele.
Bak abi.
Duruyorlar. Burayı buldun ya. Burası beş metre, üç metre, bir metre komple damar.
Ha kazmışsınız burada, gördüm.
Onu ben kazamadım, bıraktım.
Orayı kazamadan bıraktın ha.
O kırdığım taş var ya, onun kenarı kristal.
Tamam.
Gel gel. Yakaladı gel.
Mikrofonumuzu bir alalım önce. Evet abi.
Arif gel. Arif buraya getir şeyi. Kamerayı. Evet arkadaşlar. Taşlarımız burada. Gördüğünüz gibi. E, şimdi yavaş yavaş çıkarma başlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, çok bir tane yine büyük bir taşımız var burada.
Abi şunları çeksene şuradan. Biz de bu damarı bakalım.
Çıkar bakalım abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkar abi çıkar.
Arkadaşlar cam gibi. Harika bir taş.
Çok güzel bir şarap topazı.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir şarap topazı.
Diğer taraflarını pek
Abi temizlenmeden belli olmaz. Bu taraflar falan dolu.
e, şunları arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bugün e, bu konuda çok iddialıyız. Buradaki damarlar Türkiye'de başka bir yerde görebileceğiniz damarlara hiç benzemez. Gerçekten güzel kaliteli taşlar yapıyor. Çok büyük taşlar çıkıyor. E, dün İsa abim gelmiş. İsa abimi de bir önceki videolarımızdan mutlaka tanıyorsunuzdur. Nazilli İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden Emekli polis memurumuz İsa abimle beraberiz. Bakın arkadaşlar. Kalitenin adresindeyiz. Doğru mu İsa abi?
Doğrudur. Ee, şimdiki buradaki taşlar biraz kırık. Ancak ben altta hala büyüklerin olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ee,
Yüzeyde burada yol yapım çalışması var arkadaşlar.
evet.
Dağın bir bölümündeyiz. Yol yapım çalışması var.
Ee,
Ekskavatörler burayı kürümüş.
Ver abi buraya koydum.
Mutlaka ondan dolayı zaten damarları biz buluyoruz. Onun devamında da inşallah altta kalan ekskavatörlerin değmediği, kepçenin değmediği yerlerde abi elinin altında var bak.
ben görüyorum abi.
Sen görüyorsun, çıkarmadan biz de görelim.
At abi işte.
Tabii tabii abi.
Ee, biraz bunlar kırılmış.
Şuraya koy abi. Şuradan atalım.
Arkadaşlar bunlar biraz kırılmış ama yine de güzel e, parlak taşlar.
Yani boncuk kadar olsa bile o bizim için değerli abi. Bir taşçı onu değerli görmüyorsa taşçı değildir abi.
Hiç silmene gerek yok. At abi temizle.
Yok yok, görmemiz lazım videoda.
Çiçek kadar büyük olun yeter.
Gel böyle
Ee, tabii e, şimdi bunlar daha biraz kırıntılı. Ben dip kısımda büyüklerin olduğunu düşünüyorum.
Arif, Arif dondurunda
Kostüm değiştirmişsin.
Ee,
yeni harika.
şurada benim bana bir tane bu rulo sapı verirseniz iyi olacak arkadaşlar.
Evet.
Al abi.
Evet, bir saniye arkadaşlar. Şurayı çıkarmadan çekelim taşlarımızı ki bu heyecanı herkes yaşasın.
Şurada da var bir tane.
Hani o kadar damar kazdık ama buranın damarları beni gerçekten heyecanlandırdı. Heyecanlanmayacak gibi değil. Arkadaşlar üç beş tane taşla bitmiyor buranın damarları. bir metre, iki metre, üç metreye kadar uzanıyor.
Kırılmış. Kırılmış.
Kırılmış ve çok güzel bir çatalmışmış muhtemelen. Ee, şey kırmış bunu.
Ekskavatör kırmıştır abi.
Ee, şimdi şöyle tut. Şöyle arkadaşlar görsünler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Oo, çok iyiymiş ya.
Süper, süper abi, süper.
Dün ben, dün ben bunları falan alabilirdim ama bugün Arif Donduran geleceği için
Gri oldu herhalde böyle güzel ya.
Evet.
<laughs> buraları biraz bıraktım.
Bize mi sakladın abi?
Ee, tabii
Birlikte kazacağız abi bugün.
birlikte kazacağız. Ee, dediğim gibi.
Umarız daha güzel taşlar çıkacak.
Sarı kalçanın güzel yine de.
Yani güzel yani.
Muhteşem.
Bakayım abi ona bir.
Evet, çiftmiş abi o. Kırılmış.
Bakın arkadaşlar, alt tarafı görüyor musunuz bak?
Mükemmel. Gel. Altlardan çıkıyor daha.
Arkadaşlar bakın taşa bakın. Abi çek, çapayı vurma sana zahmet bak.
Ha.
Elle.
Tamam mı? Ee, dediğim gibi burayı biraz çekerseniz ben çok rahat çalışacağım.
Üstün toprağı alsın
Kürek var mı burada herhangi bir yerde?
Ha, kürek yok.
Kürek yok ya. Çapan şey geniş yer
Bak.
Ya biz gazlayalım,
basılı basılı ya.
İsa abi.
biz gazlayacağız diyorsanız siz bilirsiniz, isterseniz geçin.
Yok yok, devam edin, hiç fark etmez abi.
Ee,
Ya değişe değişeceğim.
Aynen.
Akşama kadar çıkarız burada.
Yoruldukça değişin.
Arkadaşlar şu an daha küçükleri çıkıyor ama ben altında daha da büyüklerini, yani kilolukların olduğunu düşünüyorum. Ama yine de nasip kısmet işi bu.
Oo, abi elini attığın her yerden çıkıyor be.
Hmm. Yine de nasip kısmet işi.
Olsa yukarılardan da çıkıyor ya. Şurada bir
Gördüğünüz gibi.
Şurayı şöyle açsak aslında. Tarif. Yani şöyle bir boşaltsak.
Çürük mü?
Yok, çürük değil.
Açacağız şimdi.
Burada gördüğünüz gibi taş çok arkadaşlar.
Aramadasınız.
Oradayız. Sizlere gördük. Biz de sizlere ufak bir misafir olalım dedik.
Bugün sağ olun. Allah razı olsun. Bugün biz de size katılmak istedik. Abi şuraya koyuyorum. Orada dursun.
Arif kardeşim, e, size iyi çekimler diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek dileğiyle.
Siz yan taraftasınız herhalde.
Evet, yan tarafta.
Damarı yakaladığınızda size de ziyarete geleceğim hemen.
Aynen aynen. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, size de kolay gelsin. Rastgele.
Ya niye büyük çıkmıyor ya?
Çıkar abi çıkar. Var onun altı dolu da komple dolu.
Büyük arıyor ama.
Büyükleri sen dün almışsın İsa abi.
Ha? Ya ben daha olduğunu düşünüyorum yani.
Sen dün <laughs> büyükleri sen vardır vardır.
Hani dün almışsın ama e, daha var yani.
Vardır onun derinlikten ya.
Bence var yani. Hı.
Bu kaya öyle en iyi ya. Burada bir şey yok yani.
Hı?
Yok abi orada kuvars yok zaten.
Şöyle
Siz oraya niye kazıyorsunuz ki?
Yo, ben buradan çıkan kırıl, kırıntılar oluyor, anladın mı? Şunu al bakalım.
çıkabilir dedi de.
Şenol abi.
Buraya kazılacak gibi değil.
Hı?
Mümkün değil, açılmaz orası.
Neresi? Yok.
Açılıyor açılıyor.
İsa abim buraya çıkarsın. İnce diyor. Bak nasıl açıyorum ben orayı.
Aynen.
Çekeyim lan.
Çekilmez mi agam ya?
Yüzeyindeymiş ya. Hiç görmüyoruz vallahi.
Hı?
Ya toprağın altından çıkmış.
Çekilmez mi agam ya?
Şuradan çıktı da.
E ben sana diyorum ya bak burada oğul vardır diyorum. Çek burayı böyle çek.
Yo yo yüzeyindeymiş, yüzeyinde.
Hı?
Yüzeyindeymiş.
Yüzeyinde değildir o. Sen onu çektiğince toprak kaydı.
Sen.
Oranın altında bak büyükleri olabilir yani.
Aç, aç abi. Açamadın mı?
Ya vallahi bura dolu bilmiyorum. Bunları alacak mısınız da?
Onu
Dur abi, dur, dur, dur ben açayım, dur.
Sen ayıkla abi buraya hepsini.
Bir saniye abi.
yok yok o değil.
Tutturur mu?
Onu elle koymuş o da.
Çıkıp duru.
Üzerine toprak dökmüş yani.
Bir parça bulduk ileride ama.
Dur abi, büyükleri var.
Hmm.
Nerede?
Dur, bir dakika abi. Bir dakika. Büyük, büyük çıkaracağız şimdi oradan. Altta.
Burada mı? Ha burada yok, burada yok.
Aha, bir dakika.
Geçme hanım geç.
Dur. Burada mı yok?
Ha?
Güzel taş falan abi.
Hayır orada yok, orada yok.
Bir dakika abi.
Değil kardeşim.
Bir dakika abi.
Yani damarsa vardır ama
Damar.
ben
Çapaya dikkat edin
Bu ne ya?
Dedim ya abi sana büyükleri çıkacak şimdi orada.
birbirinize.
Hayır, bu ondan ziyade bu nasıl bir renk? Renk olarak nasıl bir şey bu?
Anam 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 anam. Ver abi bakayım.
Şunları versene abi silen hemen.
Çamurunu yıkamak lazım onu da.
Abi çamurunu, çamurunu yıkamaya gerek yok
Ver abi hemen. Aç abi poşeti aç.
Bırak çamurlu kalsın abi.
ya. Ne olduğu belli abi ya.
Aç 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 poşeti.
Elinle şey yap.
Çamurlu kalsın abi. Çamurlu orijinal.
Aynen abi. Bunları hiç bozmayacağız ya. Bu şekilde tazikli suyla yıkayacağız bunu evde.
Ama bu gidiyor bak.
Çok güzel.
Tamam.
Dağılır o, dağılır.
Tamam.
Çamur kuruyunca dağılır.
Ne?
Anam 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 anam.
Dur ya.
Oo.
Arif'e bak, gözleri kamaştı.
Şeysiz heyecan yaratma ya.
Anası danası daha yeni çıkıyor ha.
Ya.
Arif.
Benim istediğim
Ver abi silen.
Arif komple gitti ya.
taş çıkmıyor ya.
Gider gider.
Niyeyse benim istediğim taş çıkmıyor.
Senin. Efendim abi. Ha ben gönderdim kepçe, yukarıda çalışıyor şu an.
Kuvars madeni var abi orada.
Hayır hayır, yol yapıyorlar.
Yok yok.
Yol yapım çalışması var.
Nerede o?
Ben muhtarı
Kuvars madeni var da sonra
Abi burada hangi taşlar var? Çer çöp mü yoksa?
yok, ondan sonra sonra ayırdım ben.
Onları alalım bir İsa abi. Sonra devamını kazalım.
Çok çok karıştı gari o. Elimize gelen katıyoruz da sonra ayıklarız.
Yazık oldu be.
Arkadaşlar, Sadık kardeşim İstanbul'dan geldi. Değerli mücevheratçı ama onu da kuvars alıştırdık. <laughs> Mücevheratçılar da artık kuvars yaptık. Nasıl olsa zümrüt, elmas çok bulunmuyor değil mi hocam?
Mümkün değil.
Ondan dolayı bari kuvars her yerde var.
Kuvars çok
Kazalım bulalım.
taşlarımız burada işte, gördüğünüz gibi
Ben böyle dediğim zaman benim takipçilerim de abi sen buluyorsun biz bulamıyoruz diyorlar.
Oo. O nasıl bir şeydir ya?
çıkarıyorum arkadaşlar. Ama bak gördüğünüz gibi ucu ya yukarıda ya bu.
kırılmış.
Ucu kırıldı, ucu gitti.
Yani böyle çok sıkıştığından dolayı olmuş olabilir ama yani şekil olarak çok güzel.
Sıkışma, evet abi. Ya sıkışmalardan ve zamanla, çünkü dediğimiz gibi bu taşlar üç beş günde oluşan şeyler değil.
Aşınmalardan.
Ee, üç yüz beş yüz yıl geçmiş üstünden, belki milyon yıllarla oluşan taşlar mutlaka toprağın heyelanların oluşumuyla, depremlerle kayma yapıyor. Bu taşlar da kırılıyor. Bunu yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Biz de isteriz kırılmasın. Hepsini net bir şekilde çıkaralım. Onlar çürük abi. At onları. Altta iğne uçluları var şöyle güzel.
Şunlar çok güzel şu.
Hı hı. Evet, tam oradakiler abi.
Bunlar çıkar şimdi.
Ee, dediğim gibi biraz biraz önceki gibi grup olarak çıkabiliyor. Tamam mı? Onun için onun için etrafını açmak istiyorum arkadaşlar.
Ondan dolayı etrafını açmamız lazım buranın.
Gördüğünüz gibi bak, çürük gibi gözükse de içinde kristaller var yani.
İsa abi ilacını içsene sen abi.
Tamam içerim onu toplam dursun.
Dedin ya hatırlat diye. Hadi git, git iç sen hadi.
Hı, sağ ol, teşekkür, teşekkür ederim toplam. Hemen şunu da bir arkadaşımız şöyle gösterelim.
Aynen aynen. Of of
Yani bu
İşte o, o mükemmel bir şey.
of of of.
Matrix gibi, Matrix mi diyorlar, ne diyorlar?
Hadi silelim bakalım abi.
Ben kimisi Matrix
Küme kuvars gibi göründü ama değilmiş.
ama
Değilmiş.
Küme kuvars alttaki şu
yani
Çürük.
olabilir.
altta var, altta küme kuvars var ama arkadaşlar bir, isterseniz biriniz kazın.
Çürük.
Çürük değil ya.
İsterseniz e, şunu ben bir çıkarayım.
Ulaş sen çekim yapacaksın mı? Biraz ben kazıyım isterse.
Aynen.
Arkadaşlar baba,
Aynen kardeşim. Oy oy oy
Fingo.
bir tane baba.
oy oy.
Ama bunun altında daha da böyle bundan daha büyükleri olması lazım.
Gibi geliyor.
Geliyor bana ama buluruz ama bulamayız.
Sana gelen bize de gelsin abi, bulalım inşallah.
Sen git abi ilacını iç.
Oraya biz kazalım mı?
Kazın buyurun.
Sen ilacını iç. Biraz da bize
Ee,
Aa çıktı bak o.
bırak abi.
buradan, buradan böyle
O parçayı ver abi bana.
Şenol dayı.
devam edin, tamam mı arkadaşlar?
Geç hadi Arif.
Dediğim gibi
Sen mi geçiyorsun ben mi geçiyorum?
Dur ben geçeyim.
bakın böyle vurmayın, tamam mı?
Tamam sen geç hadi bakalım.
Bak şu taşları ala ala bak.
Çok iyi.
Bu çürük, şu çürük kınaçları ala ala.
Uy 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 uy.
Giderseniz etrafını e,
Ne yaptın lan?
Sen iç abi, sen gel sonra.
taşları güzelce çıkarabiliriz.
Sen
Eldiven isteyen varsa.
Ya buna ben el koyayım mı?
Hı?
Haydi bismillah.
Su yakın dedin. Yakın su mu var buralarda?
Yok ya. Çamur çıkıyor ondan diyor ya yakın diyor.
Çok iyi taşlar ya.
Ha sen dibe vurduk su yakın diyorsun.
Evet.
Ver abi. Sen çıkarıyorsun bana veriyorsun. Çekim bende abi.
Çekişler bıçaklar kimin burada?
Bizim bizim.
Kalsın, hiçbir şey istemiyorum.
bakalım benim şansım neymiş? Arif.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anlam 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 anlam.
Allah'ım Allah'ım. Yok böyle bir şey. <laughs> Elmas bulsak yemin ediyorum. Bu kadar mutlu olmayız.
Bu kadar. Bu kadar sevinmeyiz ya.
Koy abi hepsini şeye koy. Poşet poşet burada mı?
Evet, poşetin içine koy.
Orada da var, burada da var. Kat onları sonra ayırırız orada ya.
Arkadaşlar suyun birini açıyorum.
Neyin?
Suyun birini açıyorum.
Aç aç dayı.
Aç aç. Suyu hak ettin gel sen.
Suyu hak ettin.
İşte ikisini aç.
Arkadaşlar işte bu taşlara böyle nazik davranacaksınız.
Evet.
Aman aman elinle elinle. Ciz, çizdirme üzerine.
Elinle, elinle kazacak bir yer varsa gel.
Tamam.
Çıkar abi.
Biz orada çalışıyoruz.
Elle çıkmıyor ki.
Ben de burada çalışıyorum. Burada.
Orada mı?
Tamam mı?
Abi bu damar var ya,
Üstüne vuruyorsun taşın.
yeraltı mağması katmanına kadar <laughs> gider.
Mamaya dayanmıştın yani.
Tekrar çıktıkça devam ediyor.
Biz deneriz aga.
İnşallah mamayı ben bulacağım diyorum.
Yani bilmiyorum da.
Allah nasip ederse.
Magmayı magmayı
Of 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 of.
Şu sudan biraz şunu yıkayayım da.
Ama az önce vurduk ya, kırmışız.
yaptın işte yapacağını.
Yıka.
Mama ben burada bulacağım mamayı. Asıl mamayı burada bulacağım.
Evet, hepsi aynı arkadaşlar.
Şenol abi.
Buyur abi.
Al abi mamayı. <laughs> Al abi mamayı.
Çıkar abi bakalım, çıkar.
İyice küçüklere gerek yok. Küçükler.
Yok, küçüklere şey yapma at abi.
Nerede
Onlar atıyor.
O kadar küçüklerine gerek yok.
giyen yok. Arkadaşlar arkamda durma, tamam mı bak. Ben hanıma falan böyle taşlar atıyorum.
Evet.
Siz gari hiç. Siz gari gözüm hiç görmez.
Ha.
Abi. Bak. O büyük taşı oradan kaldırabilsek aslında.
Orada var bir şey.
Şenol abi bak onların içine bak abi.
Ama kalkmıyor abi ya.
Kazmayı kazmayla kazmak lazım. Öyle mi?
Şurayı şöyle bir genişletsek aslında.
Böyle böyle dolu. Ben onu şöyle vura vura var ya.
Dolu.
Abi vurunca
Dolu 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 dolu, her yer dolu.
Öldüm.
o ne ya? Tepemizden kazıyorlar arkadaş.
Ana kaya o herhalde, ha, değil mi? Ana kayası o herhalde.
Şurada güzeller var, onları bir çıkarabilsek bak tam oradaki.
Aman.
O kayacın altındaki. Kafalara zedelemeden. Yavaş.
Ayrı bir şey damar kocaman.
Yavaş.
Yavaş mamalar gidiyor.
Yani abi o ucu kırmadan bak.
Ya aynen ya, o çok iyiymiş.
Nazik bir şekilde, güzel bir şekilde.
Yer, yerine kırıldı demişsin yani.
Onu bir görelim.
Üstünü temizlemek lazım. Ama kazma lazım.
Ben burada olduğunu düşünüyorum.
Etrafını açıyor yani.
Sana bir şey diyemem.
Şenol abi nasıldı bu uç?
Onun için taşları buradan alacağım.
O şey veren mi ne o?
Şunu alsana.
Orada da var. Dedim
Ucu sürü şey al.
Çok
Şunu alsana.
orayı ben, ben de
Aynen.
simetrik bir yapısı var ya.
kazıp şey yapmayayım. Yol, yol kenarı ya burası.
Çok simetrik bir yapısı var.
Nereye?
Çok güzel.
Orayı kazdık, buraya da kazdık mı şey olacak yani.
Tek şeyden var görünüyor da tekrar.
Bak o bütün onu kırmadan çıkaralım.
Biz öyle bırakmıyoruz ki.
Öyle mi?
Tabii canım.
Kenarlarında da var onun. Sadık dikkat et. Elinin olduğu yerdeki şu taşı da al.
Biz madenciler gibi doğayı.
Bak orada orada orada. Çıkmış zaten ha.
Yurt dışında nasıl biliyor musun?
Uç mu o elindeki?
Aha.
Tamam.
Madenci burayı mesela böyle açar.
Al abi.
Gerekli madenini alır. Altın olsun ne olursa olsun alır. Tamam mı? Daha sonra oraya ağaçlandırır öyle gider.
Onda
Yurt dışındaki bütün maden ocakları
Aman aman
yavaş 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 yavaş.
anlaşmaları bu şekilde.
aman aman.
Of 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 of.
Vallahi dumanla çıkma başladı ha.
Hadi abi. Hadi abi.
Çok iyi.
Bakayım.
Hani alkış? Hani alkış?
Hani alkış. Beklenen beklenen C E O'lar çıkıyor abi.
Oy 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 oy.
Oo, bu kadar mı net olur ya?
Bu kadar mı güzel olur ya?
Maşallah subhanallah ya. Allah'ım neler yaratıyor ya.
Sürü, Suriyeli mi lan bunlar? Ha?
En iyi cücüğü toplanmış buraya.
Yok ya. Kimler toplanmış?
Suriye, Suriyeliler gibi bunlar.
Suriyeli gibi abi yığılıp duruyor bunlar ya.
Bir daha söyle bir en iyi.
Şunu bir çıkarsam şuradan var ya.
En iyi üçüncü.
En iyi cücüğü toplanmış.
Hepsi gelmiş.
<laughs> Hepsi burada.
Atarsan böyle ben ayıklarım onları.
Ayıklarım diyor abi, toprağın altında kalıyor.
Yok yok. Ve.
İkisi beraber buraya ben Volkan Bey.
Abi Nescafe alsaydık keşke ya.
Şenol.
Kahve molası birazdan kardeşim.
Var mı Nescafe?
Çayımız, çayımız var, çay içeriz birazdan.
Benim demir elinde yok ama siyah.
Ama şu ucu ben merak ettim.
Şenol çekicim de getir bir de.
İnat ettim, göreceğim diyorsun.
Bunu mu?
Aman onun üstüne çalışma. Üstüne çalışma.
Bir de o da benim sivri olacak. Ucu sivri bir taş. Demir olacak şunun. Hah, tamam.
Bu değil mi?
Sadık ben alayım biraz.
Bence ustayı alalım.
Ben alayım biraz.
Oy oy oy.
Evet, ver kamerayı bana abi.
Evet.
üç.
Gelenleri çekin abi. Al bak siz gösterin. Huhuhuhu bak. Akrabalar burada hep.
Arif bak sen de benim gibisin ha. Böyle elinden alacaksın.
Abi bunlar gazma kü.
Bunlar yalnız arkadaşlar, e, şöyle söyleyeyim.
Gazma kürek giriyor bunlar abi, olmaz.
Bunlar kuvars değil. Bunlar şarap topazı.
Abi bunlara gazma kürek girmesi istemiyorsun. Bununla çıkartacağım bak böyle.
Bunlar şarap topazı. Onları belirtelim de.
Hayır ben ben değil bunlar diyorum.
Hani bazı arkadaşlar her taşı kuvars zannediyor da.
Yavaş, sakin ol. Bunun altı taş dolu.
Aynen. Bunlar arkadaşlar şarap topazı. Biz ilgi çekmek amaçlı değil, bilgi vermek amaçlı yapıyoruz bu işi. Bunlar şarap topazı. Dumanlı kuvarsı elinize alıp da morun kuvarsı diye insanları kandırmayın. Bilmiyorsanız öğrenin.
Arif'cim bak. Dur yavaşça.
Temizledim.
O güzelmiş.
Kim gömdü lan bunları buraya? Kim gömdü arkadaş bunları buraya?
Neden?
Bizi bu kadar. Şenol abi niye bu kadar derine gömüyorsun?
Ya dün geldi dedim ben de.
Abi geldiğini biliyorum da.
Topaz sahasını bulmuş İsa abi. İsa abiyi de tebrik ederiz bu arada.
Abi.
İsa abim bu işi kim öğretti sor bakayım İsa abine.
Ustan kimdir?
Bu işi
Ha, senin ustan kimde bakayım?
Arif dondur abi. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Çok iyi taşlar.
Bunlar topaz zaten biliyorsunuz değil mi? Baksana abi. Her yerden topaz fışkırıyor.
Alın abi siz topazın devamına bakın.
Kaldı.
Topazları toparlayayım ben.
Siz topazları toparlayın. Küme kuvars halinde bunlar da bak. Minik minik küme kuvarslar var bunda da. Evet.
Eleklemiş bunları ya.
Ay ay ay.
<laughs> Topazları toparlayın. <laughs>
Bir tane de buraya top.
Topazlarınızı toparlayın.
Al abi toparlayalım.
Aldım çok.
Hadi ne çıkacak?
Oy oy oy.
Ne çıkacak buradan hadi bakalım. Arkadaşlar şurasına bakın. Hiçbir şeye benzemiyor aslında. Ben bir kere çevirdim. <laughs> Görür görmez.
Oba. Oo, hadi bir alkış.
Görür görmez.
O nedir ya?
Elleme tamam.
O nedir ya?
Fazla uğraşma.
Arkadaşlar beş bin liralık taş çıkardı Arif Konduran. Tebrik ediyoruz.
beş bin yoktur ya, abartma.
Sen benim evde baksın.
Oo.
beş olmasa dört doksan dokuz ya.
Yemin edeyim bak. Böyle bir Arif biliyor.
Buyur abi. Oraya koy abi.
Bir keçi kafası kadar var. Tamam mı? üç bin beş yüz lira yazdım.
İstersen ben dinlesin, ister dinlemesin.
Kim, ben dinliyorum seni.
Rizeliymiş bilmiyorum. Hüseyin Civelek diye bir vatandaş.
Ha biliyorum arkadaş.
Bana bana
Ekli bizde de.
Şuna bir bakabilir miyim?
bana şöyle bir yorum yapmış.
Buyur abi.
Seneye kurban olurum diyor.
Bakayım abi. O mükemmel bir şey ya.
Evet. İsa abi sen o konuya değinmişken ben de bir şey söylemek istiyorum burada.
Ben bunu Ben de şunu alayım abi.
Gerçekten benden de taş isteyen arkadaşlar var şimdi. Ee, ben çıkarmayacağım, onu bekleteceğim. Arkadaşlar ben internette de araştırmasını yapıyorum. Dumanlı kuvarsın, moryon kuvarsların fiyatlarını gerçekten girip internetten bir araştırın. Bizden şimdi hem bu taşı çıkaralım. Çekim al kardeşim. Bizden biz buralara geliyoruz.
Getir abi
Dağlardan, taşlardan böyle bunları çıkarıyoruz.
Paylaşırız bunları sonra.
Biz bunları çıkarttıktan sonra böyle on liraya yirmi liraya verecek diye beklemeyin arkadaşlar. Bu taşlar otuz liraya, kırk liraya, elli liraya verilecek taşlar değil yani. İnternete bir girin, dumanlı kuvarsın, moryon kuvarsın fiyatlarını gerçekten kendi gözlerinizle bir görün yani.
Bir de şarap topazının fiyatlarına baksınlar abi.
Biz bunu istiyoruz. Biz dağlara gelip üç yüz kilometre yol geliyoruz, bu taşları buluyoruz. Biz zevk için yapıyoruz bu işi.
Valla ben zevk için yapıyorum. Para için yapmıyorum.
Ama gerçek fiyatları da İsa Kavruk abimin Facebook'ta paylaştığı fiyatlara çok yakın gerçek fiyatlarda.
Ancak he, gerçekten de ben bu taşı da yani mesela yani ben şu taşı beş yüze vermem arkadaşlar. İsterler isterler.
Ama zaten şarap topazı e, karat kestirdikten sonra biliyorsun abi karatları.
Ben vermem yani. Gerçekten şu taşı ben beş yüz liraya vermem.
Yani bize o konuda, diğer konularda fiyat konusunda yardımcı olabilecek insan da zaten burada yanımızda Sadık kardeşim İstanbul'da bu işlerle ilgileniyor.
Ve şimdi ben size akşam üzeri şimdi e, akşam üzeri şimdi buradan e, benim eve gidelim.
Yıllardır bu işleri yapıyor.
Benim evdeki taşları görün. Gerçekten o taşlar yani bin liraya, iki bin liraya verilecek, verilebilecek taşlarsa alın gidin arkadaşlar. Benim evimden alın gidin. Ama gerçekten de bu taşlar öyle bin liraya, bin beş yüz liraya verilecek taşlar değil.
Aynen abi. Aynen. Kuvars deyince insanlar kuvarsın, kuvarsın oluşum
Bu var ya şurada kalsın.
Ona ben bir bakabilir miyim?
kayaçlarını dile getiriyorlar.
Yok yok.
Kuvarsın oluşum kayaçları para yapmıyor arkadaşlar. Dediğiniz gibi o kuvarslar kilosu kırk lira, elli lira o civarda.
Bak şunu şunu yirmiye otuza verebilirsin belki ama o şekilde bak arkadaşlar bu
Şenol abi arabadaki suları getiriversene be. Yıkayayım şunları, suları.
Evet abi, dinliyorum bir taraftan.
arkadaşlar bak bu taş kesimlik bir taş değil. Bu taş koleksiyonluk bir taş.
Aynen.
Bunu vitrinize koyacaksınız ya da yatağınızın başucuna koyacaksınız. Buna baktıkça enerji veriyor. Bunlar insana psikolojik bir enerji veriyor.
Kötü enerjiyi alıp e, pozitif enerji veriyor insana.
Kötü enerjiyi alıp e, pozitif enerji veriyor. E,
Uyku düzenini sağlıyor.
ha.
Bunun yanı sıra el ve ayak rahatsızlıklarında da ön plana çıkan taşlardan bir tanesi dumanlı kuvars, şarap topazı.
Onun için bu taşları öyle ya işte ben bu taşı alayım da atölyemde keseyim de bir tespih yapayım, bir kolye yapayım, işte bir bileklik yapayım ya da işte güzel bir kolye yapayım.
Bunlar damarın son kısımları olabilir, küçükleri her zaman.
Hayır, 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 hayır.
Tabii biz yukarıdayız. Burası aşağı kısmı.
Yana doğru kaydın mı damar genişler abi.
Bakalım artık.
Bir Arif hemen at, hemen at, hemen at abi.
Su mu abi o ya?
Su.
Gazoz gibi duruyor dayı ya.
Yok, ben evde doldurayım.
Za- Zafer.
Yıkacaktık şunu, onu bir gösterelim abi.
Ha, ben
Arif.
Bir onu bir gösterelim.
şuraya bir alacağım önce. Bir dakika.
O gösterildi zaten. Yıkamaya gerek yok ya.
Şuraya alayım da.
O belli.
Dur. Suyu mahvetmeyelim mi diyorsun?
İsterse çekimi durdurabilirsin. Biz bir şurayı açalım mı? Ya da